Sema Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok mersi. Ee, iş hayatına başlayan mezun arkadaşlarımızla yaptığımız sohbetler, röportajlar oluyordu bildiğiniz gibi. Bugünkü konuğumuz da sizsiniz. Ee, vakit ayırdığınız için öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek? Ve hemen akabinde sizi tanıtalım. Ee, İletişim Fakültesi mezunlarımızdansınız. Yeni Medya ve Gazetecilik Bölümü mezunusunuz. Ve şu anda e, Medyascope'da veri gazetecisi ünvanıyla görev yapıyorsunuz. Ee, bizim bildiklerimiz bu kadar. Kısaca bu şekilde bilgi vereyim dedim ama daha detaylı şekilde sizi sizden tanısak neler söylersiniz?
Ee, ismim Sema Kahriman Gökçe, takdim ettiğiniz gibi. Yeni Medya ve Gazetecilik Bölümü iki bin on dokuz mezunuyum dediğiniz gibi. Ee, yirmi sekiz yaşındayım aynı zamanda. Şu an e, bir yıl aşkın bir süredir Medyascope T V'de e, çalışıyorum. E, veri gazeteciliği e, yapıyorum diyebiliriz. Yani bana böyle bir imkan sunuldu burada ve e, bu her zaman kendimi görmek istediğim alanda, veri gazeteciliği alanında şu an çalışabiliyorum. E, lisans hayatımda zaten kendimi buna çok hazırlamaya çalıştım. Atölyeler, e, dernekler vesaire katılarak, e, gönüllü çalışarak. E, yani istediğim şeyi, e, istediğim şeye kendimi hazırlayabilmek için bayağı e, gayret gösterdim. O yüzden şu an e, olduğum yerde mutluyum.
Süper. Ee, siz benim anladığım kadarıyla bu alanda, bu sektörde zaten görev yapmak istiyormuşsunuz.
Evet.
Tamam.
Evet.
Peki e, bir sonraki soruma da gerçi tahmin ediyorum cevabı ama neden bu bölümü tercih ettiniz desem ne cevap alırım acaba?
Ee, şöyle, ben genelde e, bir şeyleri araştırmayı seven ve araştırdığım, öğrendiğim şeyleri insanlarla paylaşmayı aslında çok seven biriydim genel olarak zaten. Hani bunları da hep böyle hani hikaye anlatır gibi değil, gerçekten kısa kısa hızlıca anlatmayı seven biriydim. Oradan zaten e, gazetecilik e, merakı zaten öyle de oldu. Çünkü insanlara aktarmak isterken nasıl yapılır, nasıl edilir dedim. O sırada e, sosyal medya kullanımı da e, yükseldi. Yani her yerde artık erişim çok daha kolaydı. Twitter, Facebook, Instagram bu tür platformlar e, çok revaçtaydı. Buralarda bunu küçük küçük kendimce denedim. Ve sonrasında e, işte yeni medya ve gazetecilik e, bölümü olduğunu gördüm ve kendimi daha önce bir açık öğretim programına kaydetmiştim, medya ve iletişim. E, sonrasında Üsküdar Üniversitesi'nin böyle bir program açtığını görünce burası için e, çalışmak istedim, buraya gelmek istedim. E, ve bu şekilde oldu. Yani aslında zaten hani istediğim bir bölümdü. Ve gerçekten yeni medya ve gazetecilik birleştirildiğini gördüğümde çok heyecanlanmıştım. E, bu şekilde isteyerek, severek e, kayıt oldum ve memnun da kaldım.
Süper. Gerçi jenerasyon olarak da gayet şanslı bir e, topluluğa, kişilere giriyorsunuz. Bunlardan bir tanesisiniz aslında. E, geçmiş zamanlardan ziyade şu son on yıldır, özellikle de beş yıldır falan sosyal medyada zaten aldı başını gidiyor. Gayet her alanda e, söz sahibi olabiliyor ya da söz sahibi olan kişilerin dikkat çekmek istediği bir mecra olabiliyor. E, siz de buna uygun e, bir bölümde eğitim almışsınız ki isteyerek de almışsınız. Çok güzel. Peki bize birazcık yeni medya ve gazetecilik e, bölümünü biraz anlatır mısınız? Nasıl bir bölümdü?
Ee, yeni medya ve gazetecilik bölümü e, şöyle, e, gazeteciliği teorik ve uygulamalı anlamda e, öğreten, bu anlamda eğitim veren bir programdı. Bunun yanı sıra seçme, yani iki e, bölüm, iki açıdan da hem yeni medya hem gazetecilik alanında seçmeli dersler olduğu gibi zorunlu derslerde yeni medya ve gazetecilik alanında da bir takım uygulamalı dersler vardı. E, yeni medyayı anlatacak olursak çok kısaca, hani yeni, e, gelişen çağda e, ilerleyen teknolojiye e, bağlı olarak e, internet ortamında bir takım e, farklı araçların geliştirilmesi, işte internet yayıncılığı diyebiliriz buna, internet televizyonu diyebiliriz, e, insanların bir araya geldiği, sosyal bir ortamda, çevrim içi bir ortamda bir araya geldiği, fikirlerini paylaşabildiği, bu bütün araçları kapsayan bir şey yeni medya. Bu yeni medya ortamlarında işte e, habercilik e, yapmayı tanımlayan bir bölüm aslında. E, ve bu iki bölümün harmanlanmasına oluşan şey de iki alanda, iki alanı birleştirdiğinizde iki alanda uygulamalı e, dersler edinebilmek, e, uygulamalı tecrübeler edinebilmek. Yani hem program bilgisi ediniyoruz, işte e, tasarım programları olur, e, farklı veri e, veya işte gereken diğer bütün şeyleri indirme, bunları e, düzenleme, bunları temizleme, bunları kullanma programları olur. Aynı zamanda bu elde ettiğimiz bilgileri, farklı programlarla elde ettiğimiz şeyleri, bilgileri, bunları habere dökmek, haber formatında insanlarla paylaşmayı bize öğreten bir bölüm aslında. Yeni Medya ve Gazetecilik bölümü.
Bu verdiğiniz bilgiler çok güzel Sema Hanım. Benim aklıma takılan bir konu var. Ee, sosyal medya evet çok uçsuz bucaksız, her türlü bilgiyi çok rahat bulabileceğimiz, çok kısa sürede bulabileceğimiz bir şey ama e, metinler, o metinleri hazırlamak vesaire bazen e, benim de dikkatimi çekiyor. Bir haberin altındaki metin gayet net, açık olabiliyor. Bazen de uzattıkça uzatılabiliyor ve dolaşıyor o e, cümleler, kelimeler birbirine. Daha dikkat çekici olması için e, nasıl olmalıdır? Verebileceğiniz tüyolar var mıdır? Sosyal mecrada e, haberin dikkat çekmesi ve okunma sıklığının fazlalaşabilmesi için.
E, şöyle, yani e, etik çerçevede kalacak şekilde dikkat çekmesinden bahsedebiliriz. Tabii bu e, sansasyonel başlıklar atarak veya işte e, magazin türü, e, yani haberciliği magazin türü e, yapmak, e, bunların dışına bakar ve etik çerçevede kalacak şekilde dikkat çekiciliğini korumak istersek şöyle, aslında e, lafı çok dolandırmadan e, şu beş ne bir K kurallarına uygun bir şekilde e, hem gerçekten e, nokta atışı bir başlık, yani gerçekten konuyu içeren ve e, okuyucuyu veya tıklamak isteyen kişiyi konuya hazırlayan bir başlık olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi spotta, yani beşte bir K kuralına uymamız gereken kısımda burada gerçekten e, yeni bilgi, yani en güncel bilgi verilmesi ve bu da kısa tutulması. Zaten spotu biliyoruz, kısa e, olması gerekiyor.
Hı hı.
Sonrasında da haberin devamında e, ayrıntı, yani gerekmeyen ayrıntıları ve mesela etik çerçevenin dışına çıkacak ayrıntıları da vermeden e, aslında en önemli bilgileri, bilgileri tekrar bu sefer kronolojik sıraya göre e, yazıp e, paylaşmak aslında ve en sonuna da hani belki gerekiyorsa e, haberden habere değişir, geçmiş e, de önemli, bu konuyla alakalı önemli bir bilgiyi paylaşmak. Bu şekilde kısa tutmak internet mecrasında zaten çok önemli çünkü internette hız çok önemlidir ve eğer çok uzun bir metni okuyup ancak sonuca varacaksa okuyucu zaten onu okumaz. Dolayısıyla e, belli bir e, söyleşi veya belli bir e, hikaye anlatmıyorsak, yani bir insanın hikayesini anlatmıyorsak o zaman mutlaka bu kurallara uymalı ve bunu e, söylemek istediğimiz şeyi en basit ve en e, iyi şekilde nokta atışı yaparak anlatmamız gerekiyor. Özellikle internet ortamı için.
Evet, bazen çok uzun olabiliyor, çok sıkıcı olabiliyor ya da konu dağılabiliyor ya da bunlar denk geldiğim örnekler.
Hı.
E, verilen başlıkla içeriğin aslında çok da uyumlu olmadığını da görebildiğimiz haberlerde söz konusu olabiliyor ki sadece o e, başlığın dikkat çekmesi sanırım okunmasına vesile olur diye düşünüyorlar.
Evet.
Peki e, sizin yaptığınız biraz, e, sizin yaptığınız alanı biraz tanısak, veri gazetecisi olarak görev yapıyorsunuz. Biraz görev tanımınızdan bahsedebilir miyiz?
Hı hı. Ee, görev tanımdan önce belki veri gazeteciliğini de çok kısa bir tanımlamak gerekebilir.
Sevinirim.
Veri gazetecisi, evet. Ee, veri gazetecisi gazeteciliği verilerle yapar. Yani anlatacağı şeyi, hikayeyi e, öncesinde bu konu hakkında e, veri araştırarak, araştırdığı ve bulduğu verileri temizleyerek, bir Excel dosyası üzerinde mesela temizleyerek bunları e, analiz eder. Yani buradan e, ne anlatmam gerekir, çarpıcı olan ne, insanların anlaması gereken ne, bunları seçer, analiz eder ve sonra bunları grafik programları vasıtasıyla görselleştirir. İşte bir harita olabilir, zaman çizelgesi olabilir, balon, çubuk, çizgi grafiği olabilir. Farklı grafik türleriyle hangisi bu veriyi anlatmak için en uygunuysa bunu seçerek e, bunu kendi metni içine e, serpiştirir ve bu e, Grafik, veri gazetecisi hani şeye dikkat etmesi gerekir. Hazırladığı grafiğin başlığı, e, açıklaması, kaynak vesaire bu tür şeylerin olması, yani grafik metnin dışında kendi başına bir yerde olduğunda bile açıklayıcı olması gerekiyor ve karşıdaki insanın bunu e, anlayabilmesi gerekiyor. Yani veri okur yazarı olmayan bir insan bile bunu anlayabilmesi gerekiyor. Zaten bu nedenle bir.
Net olması gerekiyor sanırım birazcık daha.
Evet, aynen. Yani insanları veri şey sayılara, rakamlara boğmak yerine görselleştiriyoruz bu verileri ki insanlar anlasın. Yani mantık burada. Tabii bunu yaparken amaçladığımız şey mümkün mertebe şeffaf olmak. Çünkü e, şeffaflık birçok şeyin temelidir zaten. Hani haberlerde şeffaflık olması, insanların bilmesi, kamuoyunun gerçekten hakkında bilgilendirilmesi gereken konularda şeffaflık çok önemli olduğu için veri gazeteciliğin en temel kriterlerinden biri şeffaflıktır. E, Bunu amaçlarız. Benim görev tanımım şu şekilde. Ben aslında hani farklı haberler de hazırlıyorum. Rutin haberler olur, video haberleri olur, yayın yaptığım da oluyor. Ee, onun dışında asıl görev tanımım veri gazeteciliği ve burada yaptığım şey aslında şu. İnfografik e, bir takım haberler için gerekiyor veya sadece e, metnin içine yerleştirmek için değil, e, sosyal medya araçlarıyla paylaşmak e, açısından infografikler çok faydalı olabiliyor. Bunları hazırlıyorum. E, bir takım e, haritalama veya işte bir takım e, karşılaştırma gerektiğinde ve bunun için veriler varsa, örneğin koronavirüs e, vaka sayılarını, hasta sayılarını e, görselleştirdiğim e, oldu. Hani bu alanda grafikler hazırladım. Tam bir böyle e, takip sayfası gibi e, bir şey hazırlıyorum e, Medyascope T V için. E, benim görev alanım aslında bu. Yani elde bir konuda veri varsa bu verileri e, haber metninin içine grafik yoluyla e, yerleştirmem.
Ee, peki şu yaptığınız iş için, bu görev tanımı için bir e, akademik eğitim aldınız sonuçta. Teknik bilgileriniz var, e, donanımlı haldesiniz. E, siz eğitimli kısımdasınız ama yaptığınız işi muhakkak ki kendi ilgi alanlarından kaynaklı e, ilgisi olan arkadaşlarımız da muhakkak yapıyorlardır. Teknik donanımlarını bireysel olarak e, edinmişlerdir. Yani alaylı dediğimiz bir kesim de vardır muhakkak. E,
Evet.
aldığınız akademik eğitimin yaptığınız işe katkısını yorumlayın desem nasıl bir cevap alırım acaba?
Aslında çok güzel bir soru bence. Çünkü bu bizim özellikle gazetecilik branşında yaşadığımız en büyük sorunlardan biri. Birincisi herkes gazetecilik yapıyor. Yani herkes bir şekilde <laughs> bir yerden E, bilgi e, aktarıyor ve bir şekilde gazetecilik yapıyor. Bu da aslında öyle bir şey. Hani oradaki sorun, yani mesela vatandaş gazeteciliği vesaire eleştirilen yönünde aslında bu oluyor. Çünkü bu insanlar onun etik yönünü aslında bilmiyor. Bir görseli paylaşmanın ya da en, mesela en sıkıntılı alanlardan biri kadın cinayetleri. Mesela kadın cinayetlerinde genelde hep kurban, yani, yani kadının belki hatta yani kanlı resimleri paylaşılır. Bir veri gazeteciliği ya da pardon gazetecilik eğitimi almış bir kişi bilir ki bu etik değildir ve zaten hani e, kadın cinayetinin üretilmesinde bile e, etkili, yardımcı olabilecek bir şeydir. Hani burada bu e, eğitimi almamış bir insan çok rahat sorunların tekrar üretilmesine e, katkı sağlamış oluyor maalesef. Veri gazeteciliği alanında böyle, orada da böyle bir sorun var. Çünkü insanlar tam olarak o grafiği neden yaptıklarını anlamıyor olabilirler. Çünkü görselleştirme programları gerçekten çok ilgi çekicidir ve çok sonuçları çok heyecan verici olabiliyor. Ama burada hatta eğitim almış insanlar bile burada hata yapabiliyor ve maalesef oluyor ki hani biz de bazen bir şeyi görselleştiriyoruz ama sonra fark ediyoruz ki ya bu görselleştirmede bir takım hatalar var. Hani yanlış bir şeyi e, e, lanse edebilir. Ama bu insanlar hiç bunun yanlış olabileceğini tam olarak bilmeden bu alana ilgi duydukları için ve bir takım becerileri oldukları için, ki bu inkar edilemez bir şey, bunu yapıyorlar. Dolayısıyla ortaya çıkan şey e, çoğunlukla yanıltıcı e, haber oluyor. Yanıltıcı bir görselleştirme, yanıltıcı bir e, veri gazeteciliği oluyor. Maalesef buradaki sorun da, temel sorun da bu yani. E, etik de olmuyor bu durumda.
Hem bilgi kirliliğine sebep oluyor hem de söylediğiniz gibi yanıltma durumu söz konusu olabiliyor. Belki bu yanıltıcı sonuçlardan başka çok daha farklı insanlar da etkilenebiliyordur belki de.
Tabii, tabii. Yani farklı branşlar için zaten e, çok kötü olabiliyor. Çünkü e, temel aldıkları, mesela özellikle bir de kendi kaynağınızı paylaşmıyorsanız, şeffaflıktan bahsetmiştim. Veri gazeteciliğinde çok önemlidir. Kaynağınızı paylaşmanız gerekir ve var ise eğer e, paylaşabileceğiniz bir e, veri dosyanız, bunu da paylaşmanız çok önemlidir. Özellikle bunlar da paylaşılmıyorsa, paylaşılmıyorsa hataları anlamak çok mümkün olmuyor ve bu e, görselleştirme, bu grafik üzerinde çalışmalar yapan insanlar için e, tabii ki çok e, olumsuz anlamda etkileyici olabiliyor.
Anladım. Sema Hanım, bu verdiğiniz bilgiler çok çok güzel bilgiler. Teşekkürler. Ee, bir de ben şunu sormak istiyorum. Evet, hem akademik eğitimini almış insanlar bu işi yapabiliyor. Alaylı dediğimiz kesimde yapabiliyor. Artısı eksisi tabii göreceli durumlar ama e, bu işi yapan insanların e, nasıl becerilere, kişisel yetkinliklere sahip olması gerekir diye bir soru sorsam.
Ee, öncelikle araştırmayı seviyor olması gerekiyor. Çünkü e, Yani veri gazeteciliği e, klasik gazetecilik gibi hız çok fazla gerektiren bir alan değil. Ancak e, veri gazeteciliği de aynı şekilde yani belli bir süre içinde yapılması gerekiyor ve bu süre içinde yani hikayeyi ortaya çıkarabilmek için bir takım araştırmalar yapılması gerekiyor. Yani araştırma yapmayı seven, gerekirse araştırması için farklı bir şehre, belki farklı bir ülkeye gitmeyi göze alabilecek insan olması gerekiyor. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi de e, bilgisayar e, kullanımı iyi olması gerekiyor. Yani eğer program bilginiz sıfırsa ya da kötüyse o zaman çok zorlanırsınız. Yani bu anlamda iyi bir eğitim almak şart ya da kendinizi YouTube videoları veya bir takım online veya işte başka seminer, atölyelere katılarak kendini geliştirmeniz çok önemli. Bilgisayar konusunda yetkinlik gerekiyor. Teknolojiden biraz anlamanız gerekiyor. Dil bilgisi önemli. Yani dil bilgisi olmadan da günümüzde yapılabiliyor. Çünkü hem çeviri dediğimiz şey var hem de bir takım programlar artık Türkçe'ye de çevriliyor. Ama genel olarak İngilizce gibi, yani özellikle İngilizce dil bilginiz olması çok önemli olur. Hani çok daha hızlı hakim olabilirsiniz programlara. Ee, bunun dışında biraz istatistik bilgisi de gerekiyor. Yani ille de matematik dehası olmak zorunda değilsiniz ama o okuduğunuz verilerde bir hata olup olmadığını anlayabilecek düzeyde bir bilginiz olması şart.
Basic, basic durumda bir istatistik bilgisi de gerekli diyorsunuz.
Evet. Yani benim kendi matematiğim çok kötüdür aslında ama hani e, bu anlamda bir şey kazanmanız gerekiyor. Hani veri gerçekten o basic dediğiniz şey o olması gerekiyor ki bir yerde bir hata var mı yok mu onu anlayabilmek için.
Hı hı.
E, bunun dışında tabii ki e, gazeteci kafasıyla olaya bakabilmek gerekiyor. Yani ben burada ne yapmak istiyorum? Ben gerçekten kamuoyunu böyle önemli olan, kamuoyunun bilgilendirilmesi gereken bir konuda kamuoyunu bilgilendirmek istiyorum. Kamuoyu ne bilmesi gerekiyor ve bunu nasıl bir şekilde ona e, kamuoyuyla paylaşmam gerekiyor. Bunu iyice e, analiz edebilmek, bunu iyice e, ortaya dökebilmek gerekiyor. Yani bu tür beceriler gerekiyor bu anlamda.
Süper. Şu an bunları sayarken, bunları e, dile getirirken çok güzel ifade ettiniz ama şu an tabii işe hakimsiniz, çalışma alanı içerisindesiniz. E, peki daha bunlar yokken o iş hayatına geçişteki yolculuğa biraz geçelim istiyorum ben.
Hı.
E, o iş arama süreciniz nasıldı? Neler düşündünüz? Nasıl hissettiniz?
Ya benim iş arama sürecim aslında ben mezun olduktan sonra hızlı bir şekilde işe girdim. E, bu benim için büyük bir artı birçok arkadaşıma kıyasla. Ama e, şöyleydi, bir zorunlu stajımız oluyor bu bölümde, Yeni Medya ve Gazetecilik bölümünde. Bu zorunlu stajını e, büyük kurumsallaşmış ve e, yani sisteme oturmuş bir yerde yaptım, bir haber ajansında yaptım ve orada şunu fark ettim ben. E, yani kurumsallaşmış olduğu için hiyerarşi çok sıkı ve yeniliklere çok açık değil bu anlamda. Dolayısıyla ben veri gazeteciliği fikriyle oraya gittiğimde bana büyük ihtimal pek bir şans tanınmayacaktı, bir imkan sunulmayacaktı bu anlamda. Bunu deneyimledim. Kendimi öyle büyük bir yerde görmek istemediğimi anladım. Daha mezun olmadan yine birkaç ay sonrasında ufak bir, e, hatta aslında daha vizyonu bile tam oturmamış küçük bir e, yerde staja başladım. E, burada daha çok yeni medya yönüm ön plana çıkacaktı. Sosyal medya, blog, bloggerlik falan filan. Yalnız orada şunu fark ettim. Eğer o kadar başlangıçtaysa, başındaysa ve tanımlanmış bir iş, e, e, bir, bir göreviniz yoksa o zaman üretken olamıyorsunuz. Çünkü ne yapmanız gerektiği tam, tam oturmamış. Öyle bir şey de istemediğimi fark ettim. Ve sonrasında ben veri gazeteciliği eğitimimi Üsküdar Üniversitesi'nde Pınar Hoca'dan aldım. Pınar Dağ Hoca'dan. Kendisi zaten e, çok e, enerjik ve çok dinamik bir hocadır. E, ve öğrencilerine, ilgili öğrencilere çok katkı sunan bir hocadır. Kendisi sağ olsun beni Veri Okuryazarlığı Derneği'ne kurmuştu o tarihte. Beni hani oraya davet etti. Ben oraya da katıldım. Orada da bir takım çalışmalar yaptım ve şunu fark ettim. Benim gerçekten istediğim şey veri gazeteciliği. Bunu yapabilmek ve bunu size e, her yer sunmaz bu imkanı. Hani bu imkanı nerede elde edebilirim ve vesaire diye baktığımda zaten e, sadece az sayıda haber merkezi veri gazeteciliği yapıyor. Daha doğrusu e, veriyi e, ara sıra kullanıyor. Buraya bir e, başvuru maili yazdım ve açıkçası ben alınacağımı hiç düşünmedim. Kesinlikle alınabileceğimi düşünmedim. Direkt aynı gün veri gazeteciliği yaptırdı bana. Gerçekten yapmak istediğim şeyi direkt aynı gün yaptırdı. Ve ondan sonra sürekli bana hem iş verildi. Yani e, kendi iş, e, tanımlanmış iş görevim dışına çıkmadım. Yani biliriz hani e, özellikle gazetecilik sektöründe yeni olanlar çay taşır, kablo taşır, şunu yapar, bunu yapar. Bense tam tersi gerçekten direkt kendi yapmak istediğim ve eğitimini aldığım şeyi e, yapmaya başladım. Yani aslında benimkisi uzun veya zorlu bir süreç değildi. Benimkisi aslında kısa ve e, çok güzel bir süreçti.
Ama siz orada çerçevenizi belirlemişsiniz sanırım ve ne yapmak istediğinize karar vermişsiniz. E, staj sürecini de çok güzel ve sizin için verimli şekilde değerlendirmişsiniz.
Evet. Evet.
E, e tabii özgeçmişinizde de bunları yazdığınız takdirde de mutlaka bir iş yerinin dikkatini çekmişsiniz. Bir firmanın e, sizinle görüşme yapma talebini e, sağlamışsınız. Bu da güzel bir şey.
Evet. Benim için de bu e, bayağı e, gerçekten güzel bir şeydi. Orada tekrar kendi Pınar Dağ hocama özellikle teşekkür ettim. Sonra İsmail Doğan Hoca var. E, tasarım programlarını öğreten. Ondan da çok şey öğrenmiştim. Kendisine de direkt teşekkür ettim. Süleyman Hoca'ya çok teşekkür ettim. Süleyman Irvan Hoca'ya. Çünkü hocalarımın çok katkısı vardı. E, benim için çok güzel bir deneyim, çok güzel bir süreç oldu ve olmaya devam ediyor.
Bir de dikkatimi çeken az önce bir cümle söylediniz ama tam hatırlayamayacağım ama aklımda olanı ifade etmek istiyorum. Yanlışsa lütfen düzeltin.
Bir alanda uzmanlaşmak istediğinizi dile getirdiniz. Biraz da tavsiye niteliğinde bir cümle oldu. Ee, o konudaki düşüncenizi almak istiyorum. Staj esnasında ya da böyle ilk işe başladığınız yıllarda belli bir branşta uzmanlaşmayı mı tavsiye ediyorsunuz? Yoksa e, her alanda birazcık görev yapmanın daha faydalı olacağını mı düşünüyorsunuz?
E, bence zaten e, ilk başta hiçbir e, ajans e, direkt şeye izin vermez. Sadece bir alanda yoğunlaşmanızı ve gerçekten o alanda sadece o alanda kalıp o alanda uzmanlaşmanıza e, izin vermez. Sizin kapasitenizi, potansiyelinizi görmek ister ve bunun için de zaten size hem sahaya video çekmeye yollar, hem biriyle röportaj yapmaya, söyleşi yapmaya yollar, hem size dosya haber hazırlatır, hem rutin haber hazırlatır, spor haberi hazırlatır, siyaset ve farklı bölümlerde sizi görevlendirir ki potansiyelinizi görsün. Zaten kesinlikle bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü böylece her şeyi biraz deneyimlemiş olursunuz ve sizin için şu ya kesinleşmiş olur ya evet ben doğru alanda uzmanlık yapmak istiyorum. Bu kesinlikle benim alanım. Bunu yapmak isterim. Ya da ya aslında bu da benim ilgimi çekiyormuş. Bu konuda iyiymişim diyebiliyorsunuz ve belki hani orada daha sizin için daha iyi olabilecek, hatta kendi potansiyelinizi daha iyi ortaya çıkarabileceğiniz bir e, alan, bir bölüm bulmuş oluyorsunuz. O yüzden bunun önemli olduğunu düşünüyorum ve tavsiye ederim kesinlikle. Yani kafamızda sadece bu işe girip bu işi yapacağım olmasın. Benim başta öyleydi ama sonra işte Medyascope'da e, farklı alanlarda görevlendirildikten sonra anladım ki iyi olmuş. Tecrübe kazandım hem böylece. E, Mesela uzmanlarla da konuşmamız gerekiyor. Bir takım haberlerde ses kaydı yapmanız gerekiyor. Video haber oluyor, yayın yapmanız gerekiyor. E, Connection'da yani e, çevrenizi de genişletmiş oluyorsunuz ve ufkunuz da açılmış oluyor. O yüzden e, çok daha e, iyi olacağını düşünüyorum.
Peki e, iş arama sürecinizden biraz bahsettikten sonra, ayrıca detay bu bilgileri de verdikten sonra e, mülakat aşaması, o görüşme anı e, nasıldı? Şu an olsa nasıl yorumluyorsunuz şu an için? E, ve bu konuda neler tavsiye etmek istersiniz?
Ee, şöyle tabii ki yani çok heyecanlıydım. Yani titriyordum <laughs> diyebilirim.
<laughs>
Ee, orada konuşabildiğime bile şaşırdım ben de <laughs> sonrasında düşününce. Görüşme aslında çok benim beklediğimden daha iyi gitti. Tabii ben e, şimdiki aklım olsa e, daha hazırlıklı giderdim. E, çok fazla hazırlıklı değildim e, sanırım. Yani şimdi bakınca öyle geliyor bana.
Neler olduğunuzu düşünüyorsunuz mesela şu an?
Ama görüşme E, yani mesela bana e, gazetecilik e, yapmak istiyorum. Hani oraya gittiğimde gündem hakkında e, bilgi, araştırma ve özellikle başvurduğum yer hakkında biraz daha fazla bilgi edinmiş olmam gerekirdi diye düşünüyorum. Şunu yapacağım ama şu bölümü hiç istemiyorum veya şöyle bir şeyi kesinlikle deneyimlemek isterim diyebilirdim. Veya işte işte bu e, gündemi araştırma konusunda Gayet e, hani cevap verebildim, konuşabildim, zaten buna şaşırmıştım ama hani belki biraz daha iyi araştırmış olsaydım, daha fazla yönünü araştırmış olsaydım daha iyi olacaktı. E, yani bunun dışında aslında e, çok iyi geçti.
E, aslında sizin o az önce eksik hissettiğiniz e, davranışları biz arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz. Kesinlikle özellikle sizin sektörünüzde en basiti konumuna bile bakmaları, web sayfalarını incelemeleri gerektiğini her seferinde dile getiriyoruz. Siz de bunu söylediğiniz için de tekrar ben teşekkür ederim.
Ne demek?
Ee, peki Sema Hanım, biraz da zamanımız daralıyor. Dediğim gibi zamanı da toparlayabilmek açısından şöyle bir soru sorsam. Evet, şu zamana kadar sizi biraz tanıdık, tavsiyelerde bulundunuz. Bu sektörde yer edinmek isteyen, çalışmak isteyen arkadaşlarımıza neler tavsiye edersiniz? Bu iş hayatı olabilir, özel hayat olabilir.
Evet. Ee, aslında bu soru için çok teşekkür ediyorum. Benim için hep şöyle, hani e, özellikle iletişim fakültesi öğrencileri gördüğümde onları tutup bak kesinlikle bunu yap demek istediğim birkaç şey var. Hani bunu söyleyebilmek o yüzden e, güzel oldu. Teşekkür ederim. E, benim en önemli bulduğum şey bu konuda e, öğrenci kafası şöyle. Üniversite bana yetmeli. Üniversite bana her şeyi vermeli. Hem uygulama olarak hem teorik olarak beni hazırlamalı diyor. Evet, tabii ki hepimizin beklentisi bu oluyor ama bu gerçekçi değil. Çünkü üniversitelerinde belli bir müfredatı vardır ve belli bir yapısı vardır. Hani bu yapının dışına, bu müfredatın dışına çıkmak çok da kolay değil. Üniversite için kendisi de kolay değil. Bunun e, yanı sıra e, gençlerin kesinlikle yapması gereken şey, benim çokça yaptığım ve bundan kesinlikle memnun kaldığım, onlara da tavsiye ettiğim şey şu. Kesinlikle etkinlik kovalayın. Yani üniversite içi ve dışı yapılan etkinlikleri kovalayın. Bunun dışında seminerler, atölyeler oluyor. Bunları kesinlikle kaçırmayın. Kendi branşınızda, kendi alanınızda ve veya ilgi duyduğunuz alanda kesinlikle katılın. Ve kesinlikle e, buralarda kendinizi geliştirmeniz çok önemli. Çünkü kendinizi geliştirmezseniz mezun olduktan sonra ilk iş başvurunuzda diyelim bir şekilde alındınız ama orada çalışırken kendinizi gerçekten çok boş hissedeceksiniz ve pişman olacaksınız. Bu pişmanlığı sonrasında yaşamak için öncesinde gerçekten o eğitim, lisans hayatınızı etkinlik vesaire gibi şeyleri kovalayarak doldurun. Kesinlikle boş geçirmeyin.
Süper. Sema Hanım, son bir soru sorsam size peki. Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu bir mezun arkadaşımız olarak Üsküdarlı olmak ne demek diye bir soru sorsam nasıl cevap alırım acaba?
Um, Üsküdarlı olmak, Üsküdar Üniversiteli olmak Geleceğe yatırım yapmak aslında diye düşünüyorum. Gerçek anlamda geleceğe yatırım yapmış olmak. Çünkü ben e, özellikle son, yani üçüncü ve dördüncü sınıfta e, bayağı gelecekte önemli olacak, faydalı olacak şeylerin derslerin bize açıldığını, imkanların sunulduğuna şahit oldum. Ve şu anda çok güzel çalışmalar yapıyor. Yani geleceğe yatırım yapmak aslında.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Sema Hanım çok teşekkürler. Ee, bize vakit ayırdınız. Biliyorum home office çalışıyorsunuz şu dönemde ama yine de yoğunsunuz. Biz hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda başarı ve mutluluklar dileyelim size.
Ben, ben de çok teşekkür ediyorum imkan sunduğunuz için, alan açtığınız için.
Ne demek. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.